Turgutlu Belediyesi salgın sebebiyle eğitimlerine evlerinde devam eden öğrencilerin tablet, bilgisayar ve televizyon ihtiyaçlarını karşılamak için GELECEK SENİNLE AYDINLANSIN projesini başlattı.
Başlatmış olduğumuz GELECEK SENİNLE AYDINLANSIN.
Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Başkan Yardımcıları Fırat Honaz, Ahmet Daşkan, Özel Kalem Müdürü Ali Nasuhoğlu tablet bağışında bulundu.
Bekir Başevirgen'e sesleniyorum. İyilikte buluşalım.
Başkan Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen'e çektiği videoyla meydan okuyarak projeye tablet bağışında bulunması çağrısı yaptı.
Sevgili Turgutlular, pandemi nedeniyle eğitimlerine evlerinde devam edecek olan çocuklarımızın bilgisayar, tablet, televizyon ihtiyaçlarını karşılamak için başlatmış olduğumuz GELECEK SENİNLE AYDINLANSIN kampanyasına beş adet tablet ile bağışta bulunuyorum. Ve buradan Manisa Milletvekilimiz Sayın Bekir Başevirgen'e sesleniyorum. İyilikte buluşalım. Sıra sende.
Akın'ın meydan okumasına videoyla cevap veren Başevirgen ise projeye sekiz adet tablet bağışında bulunacağını söyledi.
Sevgili Çetin Başkanım, geleceğimizin teminatı çocuklarımızın pandemi döneminde uzaktan eğitimlerine destek olmak adına başlattığınız GELECEK SENİNLE AYDINLANSIN projesini gönülden destekliyorum. Ben de çocuklarımızın eğitimine sekiz adet tablet bağışlayarak katkıda bulunuyorum. Bu kampanyanın daha da büyümesi ve daha çok öğrencimize ulaşması için buradan diğer Manisa Milletvekilimiz Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu'na sesleniyor. Kendisini iyilikte buluşmaya ve bu güzel kampanyaya destek vermeye davet ediyorum.